Evcil hayvan aranıyor. Binden olur mu la? Hayvanım ama evcil değilim. Yok arkadaş. Yok yok yok. Hadi canım. Yok yok. Bırak be. Lan. Ver. Bu olur.
Nuri yahu, böyle kazık kadar bir bebeğin altını temizleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Vallahi Cemal, ben bunun bebek olduğuna pek inanamıyorum. Sen ne dersin?
Ne bebeği be, düpedüz ayı bu, ayı! Taceddin Hoca'nın hatırı olmasa... Ya! Ulan senin ben bebek gibi ayının çarkını ederim be! Sırtımı tutun yetmiyor gibi, bir de tekme atıyorsun ha! Ayı ulan! Ayı ulan! Ayı ulan!
Dur Cemal, çıldırdın mı? Ufacık bebeğe vurulur mu? Bebek o, bebek!
Ama doktor hanım, bu bebek Cemal'e öyle bir tekme attı ki görmeliydiniz.
Canını acıtmışsınızdır Cemal, bir daha vurduğunuzu görmeyeyim. Ağlama bebek. Cici bebek. Güzel bebek. Uslu bebek ol bakayım. Heh.